Türkiye İstatistik Kurumu Türkiye'nin ilk çeyrek büyüme rakamlarını açıkladı. Buna göre Türkiye ekonomisi ilk çeyrekte yüzde beş virgül yedi büyüdü. Büyümeye en yüksek katkı inşaat sektöründen geldi. Türkiye İstatistik Kurumu ilk çeyrek gayri safi yurt içi hasıla rakamlarını açıkladı. Buna göre Türkiye ekonomisi yılın ilk çeyreğinde yüzde beş virgül yedi büyüme kaydetti. Ekonomistlere göre sıkılaşan para politikasına rağmen yerel seçim öncesi öne çekilen talep birinci çeyrekte ekonomik büyümeye katkı verdi. İlk çeyrekte Türkiye ekonomisinin yüzde beş buçukla beş virgül yedi büyüyeceğine yönelik tahminler yapılıyordu. Yıllık büyüme ise yüzde üç virgül iki üç virgül dört civarında öngörülüyordu. Yerleşik hane halklarının nihai tüketim harcamaları yılın birinci çeyreğinde bir önceki yılın aynı çeyreğine göre zincirlenmiş hacim endeksi olarak yüzde yedi virgül üç arttı. Devletin nihai tüketim harcamaları yüzde üç virgül dokuz, gayri safi sabit sermaye oluşumu ise yüzde on virgül üç yükseldi. Deprem bölgesine yönelik harcamalar ve kentsel dönüşüm faaliyetlerinin hızlanmasıyla inşaat faaliyetleri ciddi artış kaydetti. İnşaat sektörünün toplam katma değeri yüzde on bir virgül bir oldu. Finans ve sigorta sektörlerinin performansı ise yüzde iki ile geçen dönemlerin gerisinde kaldı.